Birlikte e, otele gideceğiz arkadaşlar. Yani yazlığa gideceğiz arkadaşlar. Ve e, ama yemeğimizi yiyelim. Dolma yapacak. Hı hı. Dolma pişsin. Evet arkadaşlar, bu sefer de yazlığa gideceğiz. Biliyorsunuz ki bugünler hava çok acayip sıcak. Ee, ben de bugün yazlığa gitmeye karar verdim. Fakat arkadaşlar e, havuza falan denize menize girmeyeceğim. Bir de bir tek orada oturmaya gideceğim. Yani Güzel arkadaşlar, arkadaşlar kendisi neyse. Hemen şimdi arkadaşlar otele gitmeye baktım. Ee, burada eski püskü şeylerim var. Bunları çıkartsak hayır. Hayır çıkartmayacağım. Ama iki dakika şunu çıkarsam ne olur ki? Ama ne çıkartayım? Buldum, valiz. Valiz getiriyorum arkadaşlar. Hemen. Evet, evet arkadaşlar. E, evet arkadaşlar valizimizi bulduk. Şimdi ilk olarak üstlerimizi koymakla başlayalım. Bir şu üstü koyacağım. Bir de bu üstümü koysam aynen. Bunu koymayayım, gerek yok şu ana kadar. Bir de kulaklığım, kulaklıklarımdan koyayım birkaç tane. Bir de diyecek bir şeyler zaten burada varmış. Arkadaşlar eğer beğenirsem iki gün, eğer beğenmezsem de beğenmezsem de e, kaç gün kalsın? Eğer beğenmezsem de artık kalırım. Bir gün.
Bunların hepsini taşıyamayacağım. Yardımcı, yardımcı hangi? Gelsin bakalım. Buyurun efendim. Şunları taşıyın. Bunları mı? Hayır. Bir dakika ben sana taşıyayım. Bırak. Neyse bu hazır, şunu tut. Hmm. Bunları da alacağım. Bunlar benim için çok önemli. Fırçama. Arkadaşlar bunları da uyanınca zaten fırçalamıştım. Yanmayanlar için gözlerinin önüne bir daha fırçalıyorum. Mesela uzatmadan. Baklava, bir de cips. Evet, sen şunu da bırak. İkinci yardımcım. Bağırmayın efendim, buradayım burada. Bu, bu göz ne be? Ne kadar güzel görünüyor şu an. Gözümü kapattım. Dur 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 dur. Ya. Telefon çalıyor arkadaşlar. Efendim şunu açar mısınız? Pardon. Sen şimdi şunu bırak. Taşı şunu. Bunu taşıma efendim. Sen şunu taşı. Sen az çalışıyorsun. Sen çok çalışıyorsun. Hadi gidin bakalım şimdi. Otel zaten adres verdim falan filan. Bavulda ben taşıma artık, en güzel görünür ben aldım bilerek. Ayakkabı alsam mı? Aynen, hep aynı ayakkabı olmaz. Hangi ayakkabıyı alsam? Bu olur. Bu olur. Başka almamıza gerek yok zaten. Şunlar zaten kapının önünde duruyor. Kapat. Heh. Hadi gidelim. Otele vardıktan sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burası. Ee, arkadaşlar Pali'yi de alacaktım ama e, Pali, Pali hatırlıyor musunuz? Çok eskiden yani paylaşıyordum onun videolarını ama sil, silindi. E, Pali benim köpeğim. Bir tane küçük köpeğim. Onu da alıp koyacaktım da onu e, başkasına şu an emanet ettim. Çünkü çok yaramazlık yapıyordu. Önceki videolarımda zaten silindi ama izleyenler izledi artık. Siz de eşyaları bırakıp gidin artık. Ben gidiyorum. Hadi bye. Ne kadar karanlık oluyor. Neyse. Her şeyi çıkartalım. Hmm, bu kadar mı aldım? Üf. Çok azalmışım he. Şunu da şu üst rafa mı koysak? Koy, koymuyor. Ha, koyuldu. Öf ya, burası da çok şeymiş ya. Ama şey burası çok hiçbir yer. Yani sade sade. Evet işte şimdi ben işte sade işte. Aşırı derecede sade. Yemekleri de şuraya dizelim. Yani baş, başka bir yer yok arkadaşlar. Bunlar burada kalsın. Bunlar içinde kalsın. Tencereyi nereye koyacağız şimdi? Şunları mesela şu yapalım. Şimdi oldu. Bu ayakkabıları da şuraya koyalım. Bunları buraya koyalım. Bunu da buraya.
Ya da bunları buraya koyup bu bavulu şuraya koysak daha iyi bence. Her neyse. O zaman birkaç saat sonra ben video çekmeye devam edeceğim. Zaman zaman sonra. Merhaba arkadaşlar, akşam oldu ama ışıklar hiçbir fayda etmedi. Arkadaşlar ben artık yatacağım. Ama açım. Akşam yemeğini yiyeyim. Kamerayı iki dakika şuraya yerleştirdim, beni görün. Evet, pişireceğim. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Tabak, çatal falan hiçbirini almadım ya. Cips ya da neyse ya, şimdi karnım aç. Lan. Hmm. Yam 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 yam. Hmm. Evet arkadaşlar, alayım tamam. Arkadaşlar ben şimdi yatayım. Yani beğendim. Belki yarın da kalabilirim burada. Ee, beğendim. O yüzden burada iki gün kalacağım. Yani yarın da kalıp gideceğim. Evet arkadaşlar ben yatıyorum. İyi geceler. Hmm. Aa, günaydın arkadaşlar. Hmm. Ay sabah olunca bu üstlerle rahat olamıyorum. En çok şu üstlerle rahat oluyorum. Hmm. Şimdi rahat. Gideyim bir duş da alayım. Vay arkadaşlar kamerayı orada. Aa, neydi ya? Bir şey gözüme çarptı ama neyse. Ha. Evet arkadaşlar.
Şimdi üstümüzü değiştirelim. Bugün eve gidelim. Artık bence yeter. Kalmayacağım. Çok sevmedim çünkü sade. Evim daha güzel. Hemen evi sevdim. Buraya, burası da çok güzel aslında. Çok beğendim ama acayip derecede sade. Ay kahvaltı etmedim yalnız ha. Her neyse. Ustam bisküvit. Bitti. Artık gitme vakti geldi. Sütleri çantaya koyalım. Bu boş kutuydu. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben buraları toparlayayım, eve giderim. Başka videolar çekerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir diğerki videoda tekrardan görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Olmazsanız da yine de izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.